Merhaba arkadaşlar, bugün geometrik diziden bahsedeceğiz. Ardışık iki teriminin birbirine oranı sabit olan dizilere biz geometrik dizi diyoruz arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi AN artı 1'in AN'e oranı R. Buradaki R'yi ortak çarpan diyoruz arkadaşlar. Buradan da dizimizin genel terimini elde etmişiz. Genel terim elde ederken arkadaşlar AN eşittir A1 çarpı ortak çarpan üzerine indisler farkını yazıyoruz. R üzeri n eksi 1. Bir örneğimiz var burada. A7 bölü A3 oranı, yani 7. ve 3. terimlerin oranı 2 olduğuna göre 11. ve 7. terimin oranını sormuş bize arkadaşlar. Şimdi genel terimi yazdığımız zaman biz AN eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1 şeklinde arkadaşlar. Buradan AN'in A1'e oranı bakın görüyorsunuz. R üzeri ne oluyor? N eksi 1. Yine aynı şekilde A7'nin A3'e oranını yazdığımız zaman arkadaşlar burada indisler farkı bakın n eksi 1'di. Buradaki indisler farkı kaç bakın? 7 eksi 3. Yani bu 7 eksi 3 R üzeri 7 eksi 3 kaça eşit olacakmış? 2'ye biz buradan arkadaşlar R üzeri 4'ü kaç olarak bulmuş olacağız? 2. Bize sorulan oran A11'in A7'ye oranı. Baktığınız zaman yine buradan arkadaşlar R üzeri 11 eksi 7 yine R üzeri 4 olur. O zaman 11. ve 7. terimlerin oranı da R üzeri 4'ten 2'ye eşit olmuş olur. Cevabımız Bursa. Yine benzer bir örneğimiz var. A1 3 arkadaşlar. Şuradan A7'nin A8 oranı, indisler farkı bakın arkadaşlar. R üzeri 8 eksi 7 demiş olsak R üzeri 1 olur. Ortak çarpanımız 2 olur. Bu dizinin genel terimini sormuş. A1'i de biliyoruz arkadaşlar. R'mizi de bulduk. Genel terimimiz AN eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1. Buradan A1'i 3 olarak yazdık yerine. Ortak çarpanımız arkadaşlar 2 üzeri n eksi 1 dediğimiz zaman cevabımız 3 çarpı 2 üzeri n eksi 1 Edirne seçeneği. 12, x eksi 4 ve 48 terimleri geometrik bir dizinin ardışık 3 terim olduğuna göre x'i sormuş arkadaşlar bize. Birinci terimimiz, ikinci terimimiz ve üçüncü terimimiz. Buradan ardışık 3 terim bir geometrik dizi oluşturuyorsa arkadaşlar, ortanca terimin karesi diğer iki terimin çarpımına eşit olur. Bu daha önce sınavda da çıkan bir soru örneğimiz. Ortanca terimimiz x eksi 4 arkadaşlar. Karesini aldığımız zaman bunun karesi 12 çarpı 48'e eşit. Biz buradan her iki tarafın arkadaşlar kare kökünü alırsak buradan mutlak x eksi 4'ümüz. Şimdi 12'yi arkadaşlar 2 kök 3. Ayrı ayrı düşünebiliriz. 48'i arkadaşlar 16 çarpı 3'ten 4 kök 3. Bunları çarptığımız zaman arkadaşlar buradan 8 çarpı 3'ten 24 olur. X de buradan arkadaşlar 28 Giresun. Cevabımız Ceyhan. X, Y, 2, Z, T terimleri geometrik bir dizinin ardışık 5 terimi olduğuna göre X, Y, Z, T çarpımını sormuş arkadaşlar bize burada. Şöyle yazayım ben A1, X, A2, Y diyeyim. A3 arkadaşlar 2, A4 Z, A5 de T olarak tanımlanmış arkadaşlar. Burada baştan ve sondan eşit uzaklıktakilerin çarpımları eşit oluyor. A1 çarpı A5, A2 çarpı A4. Bunlar arkadaşlar ortanca terimin karesine eşit olacak. Biz buradan A1 çarpı A5 arkadaşlar yine aynı şekilde A2 çarpı A4 eşittir. A3'ü biliyoruz arkadaşlar. 2 olarak biliyoruz. 2'nin karesi kaç olacak? 4. A1 yerine yazalım. X çarpı Y olur arkadaşlar. Pardon, X çarpı, şunu düzeltelim arkadaşlar. X çarpı T, Y çarpı Z eşit 4 diye düşündüğünüz zaman siz buradan bize neyi sormuş? X çarpı Y çarpı Z çarpı arkadaşlar T'yi sormuş. Buradaki X çarpı Z, Y çarpı T arkadaşlar 4 çarpı 4'ten sonucumuz 16 Denizli seçeneği olur. Bir geometrik dizinin 7. terimi 11 arkadaşlar. Ve 10. terimi 88. Bu dizinin arkadaşlar bize kaçıncı terimini sormuş bakın. Evet. 5. terimi kaçtır diye bize sorulmuş arkadaşlar. Şimdi biz buradan A10 arkadaşlar A7 türünden yazarsak ikisinin indisleri farkı 10 eksi 7'den R üzeri kaç olur arkadaşlar? 3. Buradan 88 eşittir 11 çarpı R küp dediğimiz zaman arkadaşlar R'yi buradan kaç olarak bulursunuz? 2. Yine herhangi biri türünden, örneğin A7'yi A5 türünden yazalım. Burada arkadaşlar A7 ve A5'in ortak farkı 2 indisler farkı R kare olarak tanımladığımız zaman 11 eşittir A5 çarpı arkadaşlar. Buradan R'nin yerine 2 yazarsak karesi kaç olacak arkadaşlar? 4. Bunu da bölü olarak attığımız zaman 11 bölü 4 oranı bizim 5. terimimiz olur arkadaşlar. Cevabımız Adana. Pozitif terimli bir geometrik dizide 7. ve 5. terimin toplamını, 1. ve 3. terimlerin toplamını vermiş arkadaşlar bize. Biz burada genel terimi ele alalım. AN eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1'dir. Burada A7 ve A5'i düşünürsek arkadaşlar A7 A1 çarpı R üzeri 6, A5 arkadaşlar A1 çarpı R üzeri kaç olarak düşünebiliriz? 4. O zaman bu ikisinin toplamı arkadaşlar A1 R üzeri 4 parantezinde 1 artı R kare olarak düşünebiliriz. İkisinin toplamını. Yine arkadaşlar A3 bize buradan A1 çarpı R olarak düşünelim. Bir de A1'imiz vardı. Bu ikisini de yine A1 parantezini aldığımız zaman arkadaşlar 1 artı R kare toplam olarak düşünüyoruz arkadaşlar buradan. Yani şunu A7 ile A5'in toplamı olarak, bunu da arkadaşlar A3 ile A1'in toplamı olarak düşündüm. Bu ikisinin birbirine oranı yazalım arkadaşlar. Buradan oran yazdığımız zaman şu A1'ler gider. 1 artı R kareler gider. R üzeri 4 kalır arkadaşlar. Oranımız da şöyle olacak. İkisinin oranını düşündüğünüz zaman 15 bölü 64'ün 15 bölü 4'e oranı olacak. Birinci terimi aynen yazıyorum arkadaşlar. İkinciyi ters çevirelim. 4 bölü 15. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman arkadaşlar 64 4'e bölersek 16. R üzeri 4 arkadaşlar 1 bölü 16. R'miz buradan 2 olarak bulunmuş olur. Bu sizin pardon 1 bölü 2 oluyor. Onu düzeltelim. Rasyonel olarak ele alalım. Birinci öncülümüz doğru arkadaşlar. 1 bölü 2 olarak bulmuş olduk. Bize neyi sormuş burada? A4 3 bölü 4. Bir de genel terimimizi sormuş arkadaşlar. Şimdi A1 artı A3'ü biliyorduk biz. A1 artı A3 arkadaşlar 15 bölü 4'tü. Buradan biz A1, bunu da A1 R kare olarak yazdığımız zaman 15 bölü 4. Buradan R kare arkadaşlar 1 bölü 4 olur. Biz bunu toparladığımız zaman, evet, buradan toparladığımız zaman arkadaşlar, buradan arkadaşlar toparlayalım bunu. Bir tane A1'imiz burada var. 1 bölü 4 de orada var. 5 bölü 4 tane A1'imiz 15 bölü 4'e eşit olur arkadaşlar. Buradan da A1'i kaç olarak bulmuş oluruz? 3. A1'i bulduktan sonra arkadaşlar A4 hesaplayabiliriz. A4 A1 çarpı R üzeri 3. A1 3 olarak bulduk arkadaşlar.
R'yi de 1 bölü 2 olarak bulmuştuk. Küpünü aldığımız zaman arkadaşlar 8 bölü 3 olur. İkinci öncülümüz bakalım ters oldu değil mi? Ters mi yazdık? Evet, şunu ters düzeltelim. Buradan arkadaşlar ne olur? 3 bölü 8, evet. İkinci öncülümüz de tamam. Genel terimimizi yazarsak arkadaşlar AN eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1. 3 çarpı R'nin yerine de 1 bölü 2 yazdığımız zaman 1 bölü 2 üzeri n eksi 1. Buradan cevabımız 3 çarpı 1 bölü 2 üzeri n eksi 1. Üçüncü öncülümüz de doğru. Bütün öncüllerimiz doğru olmuş olur. 3 ile 96 terimler arasında geometrik bir dizinin ardışık terimleri olacak şekilde 4 terim yerleştiriliyor. Bunu aritmetik dizide de çözmüştük arkadaşlar. Araya 4 tane terim yerleştirdiğimiz zaman 2 tane terim de elimizde vardı. Toplam 6 terimli bir geometrik dizimiz oluşur. Birinci terimimiz, 6. terimimiz bu arkadaşlar. Ortak çarpanı bulalım. A6 eşittir A1 çarpı R üzeri 5. 96 eşittir 3 çarpı R üzeri 5. Buradan arkadaşlar oran yazdığımız zaman 32. R üzeri 5, ortak çarpanımız 2. Evet, birinci öncülümüz doğru. İlk 3 teriminin toplamı demiş arkadaşlar. Şimdi A1 3. A2 arkadaşlar 3'ün kaç katı olacak? 2 katı. 6. A3 arkadaşlar 6'nın 2 katı. Ortak çarpanımız 2 çünkü. Buradan 12. Bize bu dizinin ilk 3 teriminin toplamını sormuş arkadaşlar. Baktığınız zaman, toparladığımız zaman 21 yapar. Bu öncülümüz yanlış arkadaşlar. Bu dizinin dördüncü terimini sormuş bize. Dördüncü terimi bulmak için 12'nin kaç katını alacağız? 2 katını, ortak çarpanımız 2, 24. Bu öncülümüz de doğru. Cevabımız arkadaşlar 1, 3 Denizli. Bir geometrik dizinin ilk 10 terim toplamından bahsediyor arkadaşlar. Bir geometrik dizideki ilk n terim toplam formülümüz var. A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R formülü var. Bu Gauss sonlu toplamından geliyor arkadaşlar. İlk 10 terim toplamının dediği zaman S10 diyoruz. A1 çarpı 1 eksi R üzeri 10 arkadaşlar bölü 1 eksi R. Bu da eski bir sınav sorusu şablonu yine. İlk 5 terim demiş. S5 dediğimiz zaman arkadaşlar A1 çarpı 1 eksi R üzeri 5 bölü 1 eksi R. Bu ikisinin birbirine oranı verilmiş arkadaşlar. Denmiş ki ilk 10 terim toplamı ile ilk 5 terim toplamının 244 katına eşit olmuş. Yani bu ikisi arasındaki oranı arkadaşlar 244'e eşitlemiş. A1'leri götürelim. 1 eksi R'leri götürelim. Yukarıdaki 1 eksi R, 10'u, R üzeri 10'u 2 kare farkı yaptığımız zaman 1 eksi R üzeri 5 çarpı 1 artı R üzeri 5 arkadaşlar bölü 1 eksi R üzeri 5 1 eksi R üzeri 5'leri sadeleştirelim. 244. Buradan arkadaşlar R üzeri 5 243 olur. 243 arkadaşlar 3 üzeri 5'e eşit. Buradan da bizim ortak çarpanımız arkadaşlar 3 olarak bulunmuş olur. Evet, cevabımız Ceyhan. Genel terimi AN olan bir geometrik dizide 9. ve 17. terimlerin çarpımını verip bize arkadaşlar 13. terimi sormuş. Şimdi burada bakarsanız eğer 13 terimi arkadaşlar şöyle yazayım. A9 ve A17'ye bakarsanız şu ikisinin indisler toplamı kaç arkadaşlar? 26. Bu onun ortancasına eşit. O zaman A13'ün karesi arkadaşlar bu iki terimin çarpımına eşit oluyor. Yani eşit uzaklıkta olduklarından dolayı bunu tasarlamış oluyoruz. O zaman A13'ün karesi arkadaşlar 48'e eşit olacak. Buradan da her iki tarafın şöyle karekökünü alırsak arkadaşlar buradan A13 terimi 16 çarpı 3'ten 4 karekök 3'e eşit olmuş olur. Cevabımız Ceyhan. Bir geometrik dizide 8. 29. terim çarpımının 12. ve 13. terim çarpımının oranı 4 verilmiş. A1'i verip A7 istemiş. Buradan ortak çarpan elde edeceğiz arkadaşlar. A8'e A1 çarpı R üzeri 7. A29 arkadaşlar A1 çarpı R üzeri 28. Bunları kendi arasında gruplandıracağım. A12 arkadaşlar A1 çarpı R üzeri 11. A13'ü A1 çarpı R üzeri 12 yazdık. Şimdi bunları kendi arasında çarpalım arkadaşlar. A1'in karesi R üzeri 35 bölü. Bunları da kendi arasında çarpalım. A1'in karesi çarpı R üzeri arkadaşlar 23. Bu ikisinin birbirine oranı kaç verilmiş bize? 4 verilmiş. A1'leri sadeleştirelim. 35'ten 23 çıkardığımız zaman arkadaşlar R üzeri 12 4 olur. Bize neyi sormuştu bakalım şimdi buradan 23, 35, R üzeri 12 4, her iki tarafın kökünü alalım. R üzeri 6 arkadaşlar 2 olur. Bize A7'yi sormuştu. A7 arkadaşlar A1 çarpı R üzeri 6'ya eşit olur. A1 birinci terimimiz arkadaşlar 8, yerine yazalım. R üzeri 6'yı 2 bulduk. Buradan çarpımları 7. terimimiz cevabımız Denizli. Bir otobüs her gün bir önceki gün aldığı yolun 6 katı yol alarak. 6 katı bizim ortak çarpanımız oldu arkadaşlar. Toplam 6 ay, bir ayda diyor arkadaşlar 6 üzeri 60 eksi 1 bölü 5 kilometre yol almıştır. 1 ay 30 gün alınacak otobüs ilk gün kaç kilometre yol almıştır? Arkadaşlar bize ilk n terim toplamı sorulmuş geometrik dizide. A1 çarpı Buradan R'miz ortak çarpanımız 6. Bunu R üzeri n eksi 1 bölü R eksi 1 yazıyorum arkadaşlar. Eğer R 1'den büyükse bu şekilde düşünüyoruz arkadaşlar. Eğer R'miz basit kesirse 1 eksi R üzeri n şeklinde düşünüyoruz. Buna dikkat edelim. R basit kesir olduğu zaman bu şekilde düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları yerine yazalım burada. Buradan 6 üzeri 60 eksi 1 bölü 5 arkadaşlar. A1 çarpı R'nin yerine 6 yazdık gençler arkadaşlar. 30 gün için verilmişti. 6 üzeri 30 eksi 1 bölü arkadaşlar buraya 6 eksi 1 yazdık. 6 eksi 1'i 5 ile götürdük arkadaşlar. Şu 6 üzeri 60'ı 2 kare farkı yaparsak arkadaşlar 6 üzeri 30 eksi 1 6 üzeri 30 artı 1 eşittir arkadaşlar A1 çarpı 6 üzeri 30 eksi 1. 6 üzeri 30 eksi 1 çarpanlarını götürelim arkadaşlar. 6 üzeri 30 artı 1 bizim birinci terimimiz olur. Cevabımız arkadaşlar Denizli. 60 santimetre olarak dikilen bir fidan ilk yıl boyunun 1 bölü 2'si oranında uzamıştır diyor. Başlangıcı seçeceğiz arkadaşlar. Bunu 0 olarak seçeceğiz. Bundan sonraki her yılda bir yıl önceki uzama oranının 1 bölü 2'si kadar uzamıştır. Buradan da neyi görüyoruz arkadaşlar? Ortak çarpanımızı görüyoruz. 1 bölü 2 olarak. Bu fidan diyor 9 yıllık bir ağaç olduğunda boyu aşağıdakilerden hangisi olur diye bir sorumuz var arkadaşlar. Şimdi birinci yılın sonunda 60 çarpı 1 bölü 2 arkadaşlar. İkinci yılın sonunda 60 çarpı 1 bölü 2 daha uzayacak arkadaşlar. Karesi. Üçüncü yıl arkadaşlar 60 çarpı 1 bölü 2'nin küpü. Bunu ispatla yapacağım. Direkt az önceki ilk n terim toplamıyla değil de sonucunu görelim diye yazdım böyle. 9. yılın sonunda arkadaşlar 60 çarpı 1 bölü 2'nin kaçıncı kuvveti olacak arkadaşlar? 9. kuvveti olacak. Buradaki Gauss toplamını hatırlayalım. 1 artı R artı R kare artı nokta nokta R üzeri n arkadaş, n eksi 1 arkadaşlar. Bunu bir artırıyoruz. Formülümüzü yazacağım size şimdi. Buradan R üzeri n eksi 1 bölü R eksi 1. Taban basit kesir olduğu zaman burada arkadaşlar 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R şeklinde de düşünebiliyoruz. Bakın burada son terimin üzerini 1 artırdık. Şimdi ben bu terimleri kendi arasında toparladığım zaman arkadaşlar ilk 9 terim toplamımız 60 çarpı bakın evet 1 bölü 2 parantezini alalım arkadaşlar. 1 bölü 2 buradan 1 bölü 2'nin arkadaşlar karesi bu şekilde devam ettiğimiz zaman 1 bölü 2 üzeri kaç oldu arkadaşlar bakın 9 oldu. Buradan da arkadaşlar bu şekilde tasarladığımız zaman bunu 60 çarpı bu toplam için arkadaşlar. Kısaca şunu söyleyebiliriz. Cevabımız Bursa seçeneği olarak hesaplanmış olacak.